Bana kodum.
Ses çıkarsak gitmez mi?
Vallahi pek gideceğini zannetmiyorum. Çıkma abi. Bir ses çıkarırsın. Art diye bir saldırmaya başlar. Bir koşarsa var ya.
Ha, gördü zaten gördü.
Bak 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 bak. Gördü bizi. Gördü de ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız gördü de.
Baya büyük. Ya o tarafa gidelim, bilemedim, onu gidemedim. Ama şeyin arkası.
Poşeti gördü. Lan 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 lan. Git işte git. Git defol defol git. Git git.
Yani bu saatte geleceğini gitmez.
Buradan şöyle alta doğru gir de görünme ya. Otur otur. Yere otur.
Hı.
Lan git.
Çarşı da açık, inşallah girmez.
Bak. Açık mı kapı?
Bak kapı açık yani.
Ayvayı yedik abi. Çarşıya girmez inşallah var ya.
Çarşıya girerse biz onu çıkaramayız. Zaten.
Hayatta çıkamayız. Hadi git. Git oğlum hadi git.
Şu tarafa gidelim istiyorsan yukarı çıkarız oradan.
Ne tarafa gidelim?
Yukarı tesin üstüne gidelim.
Niye? Oraya gidemeyiz de.
İstasyon üstüne çıkarız.
Dur şimdi o
O yiyecek arıyor ama.
yiyecek arıyor da yok işte, yiyecek yok.
Sende var mı yiyecek? Ama gider ama bu sefer de alışır maşallah.
Alışır sürekli gelir. Lan gitsene ya. Arkası dönük, acaba şuradan çarşı kapısını mı kapatsak?
Kapatamayız. O gelir var ya.
Gelir de. Hadi git, git oğlum hadi git ya.
Ya
Gözünü seveyim git hadi.
camın o tarafına geçersek o gelemez. Ama
Bu tarafa geliyor. Aman koydum. Lan gitsene oğlum ya. Gitmiyor ona.
bak şey gördü. Şey gördü gidiyor.
Hareket etme, görünme sakın bak. Bir şey arıyor, bir şeyin kokusunu aldı o orada.
Gidiyor gidiyor.
Git gözünü seveyim. Git. Çarşının kapısını açık bırakmayalım abi bir daha. O nasıl koşuyor baksana şuna be. Git hadi gülüm. Hadi.